Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde yüzde kavramını göreceğiz. Hatırlarsanız mağazalarda, haberlerde, birçok yerde, özellikle mağaza vitrinlerinde şöyle bir sembol görürsünüz. Bu arkadaşlar yüzde sembolümüzdür. Kesirlerle çok alakası var. Hatırlarsanız kesirleri biz aşağıdan yukarıya doğru okurken mesela bu kesri %15 diye okuruz. Şimdi daha önce kesirleri virgüllü sayı yani ondalık gösterim olarak göstermeyi görmüştük. Şimdi de yüzde sembolü dediğimiz farklı bir gösterimi daha var. Onu göreceğiz. Burada yüzde sembolüne bakacak olursanız üstünde bir tane bir parça var. Bu yazı karakteriyle alakalı bir şey arkadaşlar. Normalde yüzde sembolü şöyle bir çizgi vardır. Bir sıfır burada, bir sıfır da burada gibi bu şekildedir. Yani yukarıdaki çizgi tamamen fontla alakalı bir şey. Ona kafanız karışmasın diyelim ve başlayalım şimdi anlatmaya. Peki nedir bu yüzde? Şu kesrimizle bakın örnekle açıklayalım. Bu kesri aşağıdan yukarıya doğru okuduğunuzda %12 diye okuruz. Bakın %12. İşte yüzde sembolü kullanarak da bunu gösterebiliyoruz. %12'yi bu şekilde de yazabiliriz. Paydası 100 olan her şeyi yüzde sembolüyle yazabiliriz. Mesela %56. Biz bunu %56 diye gösterebiliyoruz. Peki tamam, paydası 100 olduğu zaman yazabiliyoruz da ya olmazsa diye düşünebilirsiniz tabii ki. Olmadığı durumlarda belki aklınıza gelmiştir. Biz de 100 yaparız. Mesela 5'te 3 kesrini ele alalım. Paydamız 5. Biz bunu öyle bir şey yapacağız ki paydası 100 olacak. Paydası 100 olmalı ki yüzde sembolüyle yazabilelim. 5'i ne yaparsak 100 olur? Tabii ki 20 ile genişlettiğimizde. 3'ü de 20 ile genişlettik. 5'i de elimizde hangi kesir oluştu? %60. İşte arkadaşlar yüzde sembolüyle rahatlıkla yazabiliyoruz. Şuraya lütfen dikkat edin. 3'e aldanıp da direkt bunun cevabı %3'tür diyenler olabiliyor. Bu büyük bir hatadır arkadaşlar. 5'te 3'ü %3 gibi yazamayız. Paydamız çünkü 100 değil. Gerekli işlemleri yapmadan %3 dememiz pek de doğru olmaz. Örneklerimize bakalım. %73. Paydamız 100 olduğu için hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Direkt %73 olarak yazabiliriz. %41. Buraya da hiçbir şey yapmamıza gerek yok. %41. 25'te 8. Tabii ki buna müdahale etmemiz gerekiyor. Paydamız 25. Bunu 4 ile genişleteceğimizi görebiliyoruz. 4 kere 8 32. 4 kere 25 100. %32. Gördüğünüz gibi yüzdeye çevirmiş olduk. 50'de 14. 50'yi ne yaparsak 100 yapabiliriz? Tabii ki 2 ile genişletince.
Üst tarafı da genişletiyoruz. %28 artık yüzde formülüyle yazabiliriz. Peki. Sıra sendeleri yapalım hızlıca. %47. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Direkt %47'yi yazabiliyoruz. %94. %94. Şimdi gelelim buraya. 10'da 6. Biz buna pat diye hemen %6 diyemeyiz. Peki ne yapacağız? Bunu 100 yapabilmemiz için 10 ile genişletmemiz lazım. 10 kere 6 60. 10 kere 10 100. Bakın ne oldu? Şimdi okuyalım. %60. Zaten paydası 100 olan kesirler ile yüzde sembolüyle yazılan ifadelerin okunuşları aynı. %60. Nasıl yazılır? %60 olarak. 300'de 30, pardon 200'de 30. Bunu 2 ile sadeleştirirsek 200'ü nasıl 100 yapabiliriz? 2'ye bölerek. 30 olduğu gibi durmayacak tabii ki. 30'u da 2'ye böleceğiz. 30'u 2 ile sadeleştirirsek 15, 200'de 2 ile sadeleştirirsek 100. Ne oldu arkadaşlar? %15 oldu diyoruz. İşte yüzde göstermek gayet kolay. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili alıştırmalar yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.